Demir, ben sanki bugün Eylül'ü gördüm. Sonra da dedim ki buradaysa Demir'in haberi vardır.
Çiçi, günaydın. Yem ister misin aşkım? Gel. Oo, çok acıkmışsın ha. Çiçi, ben çok mutluyum biliyor musun? <laughs> Sen de arkadaş ister misin? Ne dersin? Sen bunu bir düşün.
Yine neyi merak ettin acaba?
Hep bunu yapmak istemiştim.
Neyi? Katayı mı?
Yok ama yani o da olabilir.
E ben sana öğreteyim o zaman.
Gerçekten.
Gerçekten. Hadi gel. Çıkar terliklerini. <clears throat> Şimdi.
Hı.
İlk önceliğimiz denge. Denge çok önemli. Tamam.
Tamam.
Şimdi önce derin bir nefes al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.